Hello everyone, welcome to our Turkish lesson. In this video, you will learn the names of subjects in Turkish as well as their pronunciations. If you are ready, let's begin. Merhaba, Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu videoda derslerin Türkçe isimlerini ve telaffuzlarını öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Ders, subject. Dersler, subjects. Dersler. Fizik, kimya, biyoloji, coğrafya. Fizik, physics. Fizik. Kimya, chemistry. Kimya. Biyoloji, biology. Biyoloji. Coğrafya, geography. Coğrafya. Türkçe, İngilizce, matematik, tarih. Türkçe, Turkish. Türkçe. İngilizce, English. İngilizce. Matematik, mathematics. Matematik. Tarih, history. Tarih. Ekonomi, bilgisayar, din eğitimi. Ekonomi, economics. Ekonomi. Bilgisayar, computer. Bilgisayar. Din eğitimi, religious education. Din eğitimi. Sosyal bilgiler, beden eğitimi, resim. Sosyal bilgiler, social studies. Sosyal bilgiler. Beden eğitimi, physical education. Beden eğitimi. Resim, art. Resim. Güzel sanatlar, müzik.
Güzel sanatlar, Fine arts. Güzel sanatlar. Müzik, music. Müzik. Yabancı dil, sosyoloji, psikoloji, fen bilgisi. Yabancı dil, foreign language. Yabancı dil, foreign language. Sosyoloji, sociology. Sosyoloji. Psikoloji, psychology. Psikoloji. Fen bilgisi, science. Fen bilgisi. Girişimcilik, felsefe. Girişimcilik, entrepreneurship. Girişimcilik. Felsefe, philosophy. Felsefe. Thank you for watching this video. Let me know if you have suggestions or questions in the comments below. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve önerileriniz için yorum kısmına yazabilirsiniz. See you soon. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.